Çok teşekkür ederiz efendim. Final için toplandık. Onur Bey ve Sibel Hanım karşı karşıya geldiler efendim. Tarzları birbirinden farklı iki yarışmacı ama çok güzel bir uyum sağlayacaklarına eminim. Bir süre sonra rakipten çok ekip gibi olacaksınız. Ama sonuç itibariyle bizim bir tane gün şampiyonumuz olacak. Hazır mısınız?
Hazır.
Hazır mısınız?
Hazırız. Evet.
O zaman harf tablosu üçüncü defa karşınıza çıkıyor. A harfi hemen kendini gösteriyor. Ardından zarı geliyor. Zarı da gördüğümüz gibi döndürüyoruz. Kolay gelsin. Sizlere A harfiyle başlayan üç puan değerinde bir soru soruyorum. Cevabı A harfiyle başlıyor. Garaj. Bu sözcüğün hiç kullanılmayan Türkçe karşılığı nedir? A. Bence uydurun. Yani garaj kelimesinin Türkçe karşılığı ne olur diye size sorsak dersiniz ve kesinlikle doğru cevap verirsiniz.
Arabalık.
Güzel.
Sözlüklerde yazıyor. Hatta bazısı garaj kelimesinden sonra açıklık açıklama yapmayıp bakınız arabalık diyor efendim.
Arabalık.
Neden yapıyorlar bunu bilmiyorum. Buyurun B harfine. B harfinin zarı da dönsün. Bize şöyle dört puanlık bir soru. Evet, biraz eskilerden, hafif naftalinli ama unutulmuş bir şey değil. Çünkü popüler de bir kadın ismi olarak hayatına devam ediyor açıkçası. Anlamı neymiş? Eski dilde şarap, içki, B, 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 B. Buyurun Sibel Hanım.
Bade.
Bade dört yaptı peteği. Güzel oldu. Böylelikle uzanıyoruz üçüncü sorumuza, yani cevabı C harfiyle başlayan soruya. Zar daha net bir adres verebilir. Der ki mesela dört puanlık soruya gidin. Gittik efendim. Nasıl bir soru o? Hayat kurtaran üst giysisi. C, C. Yine burası.
<laughs> Can yeleği.
Can yeleği kesinlikle doğru cevap. Hızlısınız. Çok hızlısınız hem de. Ben de o zaman ayak uyduracağım. Ne yapayım? Buyurun Ç harfinin zarı gelsin. Onu da hızlı çevirelim. Ç harfinden size kaç puanlık? üç puanlık bir soru verelim. Biraz önce bahsi geçti bunun. yirmi beş yıl anlamında bir tabir. Ç, Ç, Ç. Kim? Burası.
Çeyrek asır.
Çeyrek asır ki kendisi bir sene sonra mesleğinde çeyrek asıra ulaşacak efendim. Tebrik ediyorum. Hemen müsaadenizle D harfine geçiyorum. Nasıl bir soru çıkacak? Onu zar belirleyecek. Döndü dolaştı beşte durdu. Hmm, hadise biraz daha çetrefilli hale geldi. Batı kökenli bir kelime efendim ama illaki geldi kulağınıza. Adını bir hardal türüne de veren Fransa şehridir. D, D.
Dijon.
Dijon. beş puan değerinde. Bakın bir anda önder değişiverdi. on bire sekiz. Bir şey olmaz. Daha ilk satır bitmedi. E harfini görelim. Bir, bir de zarını döndürelim. Size dört puanlık bir soru verelim. Bu da Fransızca kökenlidir. Nasıl sorulmuş? Mutfak teknesi E, E, burası.
Evye.
Yahu çok hızlısınız.
Ama basamıyorum buna.
Hakikaten çok hızlısınız.
Basamıyorum.
O kadar hızlısınız ki canı sıkılmaya başladı Sibel Hanım'ın. F harfindeyiz efendim. Dur bakalım ne gelecek karşımıza. Dön bebeğim.
Danana. üç puan değerinde bir soru mu? Şimdi gayet basit bir şey. Neyse çok açıklama yapmayayım, belki soru yeterlidir. Belge geçer. Türkçesi nedir bu aracın ismi? F.
Fax.
Fax'tır onun ismi. on sekize sekiz. Aradaki fark on oldu. Şimdi anladınız mı neler yaşıyordu Buket Hanım sizin karşınızda?
Tabii ki ama bütün suç bunun.
Heh. Bütün suçu.
<laughs>
Hmm, seni seni. Dur bakayım G harfinde yüzünüzü güldürecek mi? Benimki rahat. Basıyorum dönüyor.
Evet.
Bakıyorum altı puan. Ah ne güzel diyorum. Hemen okumaya başlıyorum. Çardak veya kameriye denen gölgeliklerin bir diğer adı G.
Ha, onu bilemedim.
Onun bir de böyle galiba İspanyolca kökenli öyle bir adı var. İtalyanca da olabilir ama İspanyolcaydı galiba. Gölgelik anlamında kullanılıyor. Hatta bu oturaklı olanlarına çardak diyoruz, kameriye diyoruz. Bu portatif olanları bu isimle anılıyor ve satılıyor. Neydi onun ismi?
Güneşlik diyeceğim ama
Türkçe değil. Güneşlik dedik ama değil, değil. Harf sayısını bir göstereyim. Belki kulağınıza gelmiştir. Ama yani bu, bu hani yapı marketler, şunlar bunlar, kamp ürünleri satan büyük gross mağazalar oralarda satılır ve bu isimle de satılıyor açıkçası.
Hatırlayamam.
Dört tane çubuktan oluşuyor. Üstünde de tentesi var.
şekli de aklımda ama
Gözünüzün önünde, gözünüzün önünde. Şu anda beş puan kazandırabilecek durumda ama çok da kendimizi sıkıntıya sokmaya gerek yok. Dörde indiririz onu ama öncesinde deriz ki lavabo kelimesiyle kafiyelidir.
Yok, hiç yok bende.
Hiçbir şey ifade etmedi. Buyurun.
Glebo.
Gle, glebo. Ahı. Nereden geldi o gle anladım ben. Şimdi yeni bir kamp sistemi var.
Evet, evet, evet.
Glamours Camping. Ha, evet.
Glampinglen.
Glamping değil mi? Harika kamplar yapıyorlar.
Evet, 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 evet.
Evet, o ama yok.
Yok.
Koparın kendinizi oradan. Koparın kendinizi oradan efendim. Şöyle yapalım. Bu dördü üçe indirelim. Başka bir kelime oynayalım. Oyun oynayalım. Olur mu? Olur.
Olur.
Şimdi geriye kaldı üç tane harf. Onların sonuna bir mi eklesek azemi olur. Yanlış olur ama olsun.
Gazabo.
Gazabo ya da gazebo bizim aradığımız cevapmış. Duymuş muydunuz bunu?
Hayır.
Bir daha karşınıza çıkarsa beni hatırlayın.
Ben de duymadım.
<laughs> Buyurun, H harfine geçtim.
Mutlaka.
Zarını gördüğüm zaman da çeviririm. O ne? dört puan. Nasıl sorulmuş? Diyor ki şaşkınlığı belirtmek için kullanılan bir tabirdir. He. Buyurun.
Hayret.
Hayret. Değil. Şaşkınlığı belirtmek için kullanılan başka tabirler de var. Bu onlardan biri. Dörde in. Buyurun.
Hoppala.
Hoppala mı? Hoppala.
Az daha o dördün birini alıyordum elinizden. Güzel oldu, güzel oldu. Bırakmadınız ortalıkta ama Sibel Hanım biraz gerilerde kaldı. Hadi efendim onu bir bulun. Onu bulduktan sonra akar gider zaten.
Şuna basalım.
Evet, o buton yaptı ne yaptıysa ama rakibiniz de hızlı kovboy. Ben ne yapayım? Buyurun. Dönsün zarım. Cevabım I mı İ mi öğreneyim. dört puan değerinde. Demek ki İ. Balıktan anlar mısınız? Hı? Bir bakın.
Yemesini sever.
Adını bedenindeki sigara yanığına benzeyen izden alan balıktır. İ, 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 İ.
Ama
İzmarit.
İzmarit kesinlikle doğru cevap. Dert nedir söyleyeyim mi size?
nedir?
Erken başlıyorsunuz basmaya ondan dolayı. Daha soruyu ben okumadan başlıyorsunuz tık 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 tık, o sıra yoruluyorsunuz.
Hmm, evet.
Ben iyi dedikten sonra dinç bir şekilde basıp <laughs> elinizden alıyor cevap hakkını. Buyurun K harfine. Dön bebeğim. Göster kendini bize. Kaç puan? üç puan. Hemen okurum. İhtiyacı karşılayacak derecede K. Buyurun.
Kafi.
Kafi. üç puan daha. otuz iki mi oldu? Allah Allah. Birinin gözü var. Çok net bir şekilde bir tahminim de var. Bittikten sonra söyleyeceğim. Buyurun gelsin L harfi. Döndürelim. dört puan. Hemen okuruz. Üstü kapalı iğneleyici söz söylemek. L. Hop hop.
Laf sokmak.
Laf sokmak kesinlikle doğru cevap. Sibel Hanım vaz mı geçtiniz? Çünkü pek atak da görmüyorum artık butona doğru. Aman efendim daha yarısına yeni geldik. Bakınız on iki tane soruya cevap verdik. on iki tane soru da sizi bekliyor. Yani A'dan L'ye bu şekilde geldiysek M'den Z'ye başka türlü gidebiliriz.
Umarım.
Vazgeçmeyiniz. Buyurun M harfinin zarı da sizin olsun.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen dönüp bakıyorum, beş puan değerinde bir soru. Okuyorum. Diyor ki kalın iplikle elde örülmüş iş M. Hop.
Makrome.
Ama yani makromeyi de aldı elimizden. <laughs> Buyurun. <laughs> kırk bir mi? kırk bir kere maşallah efendim. Buyurun N harfine, kusura bakmayın. Ben artık bu tarafın yancısıyım. <laughs> Döndürelim. üç puan. üç olsun bizim olsun. Ha gayret. Diyor ki kesintilerden sonra geriye kalan miktar safi. Şimdi sakin işte. Ne? Bak.
Aa, bak o.
Ama çünkü N'de basmıyorsunuz. N dediğimde orası basıyor.
Ya.
Siz N'den önce böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Nedir efendim?
Net.
Net midir? Nettir. İşte ben harfi söylüyorum. Yukarıdan sizin butonları aktif hale getiriyorlar.
Hmm.
Ondan sonra bastığınızda pıt diye çalışacak. Ama işte o pıtı yakalayamadık biz bir türlü. Dur bakalım. O mu Ö mü acaba? O da bir merak konusu. Döndürelim öğrenelim.
beş puanmış. Nasıl sorulmuş? Menfi, negatif. O. Ha?
Olumsuz.
Bak nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Yeter ki olumsuz bakmayın hadiseye. Demeye kalmadan bu sefer de oldu petek on üç. Neyse. O uğursuzluğu zaten bertaraf edeceğiz. P harfiyle bile hallederiz onu. Tamam, ben hala sizin yanınızdayım Sibel Hanım. Buyurun, zarımı döndürdüm. P harfinden bize dört puanlık bir soru geliyor. Nasıl soruluyor? Hurma ağacının da dahil olduğu ağaç familyası P.
Palmiye. Palmiye.
Bir saniye. <laughs> Palmiye.
Ler.
Hepsi birden. Ne diyoruz onlara? Aile. Palmiye.
Familyası. Palmiye.
Palmiye. P bir. Düşünün biraz. A, sonuna aile geldiği zaman bir, bir ek koyuyorlar yani hayvanlara da şeylere de.
Pa giller. Pa palmiye gil.
Palmiye giller. Of ya. Soruyu cevaplamadık. Yarattık kelimeyi tekrar. Bize bir kuvvetli alkış verin efendim. Ha şöyle yahu. Buyurun R harfine. yirmiyi yakalarız. O yirmiyi peteğin içerisinde göreceğiz. dört puan mı? Okuyalım efendim, okuyalım. Nasıl bir soruymuş? Diyor ki dördüncü anlamına gelen kadın ismidir. R. Şimdi kadının adı yok. <laughs> Tabii. Şimdi vahide birinci demek, ilk doğan demek. Evet. Saniye ikinci demek. Salise üçüncü demek. Dördüncü nedir? Buyurun.
Rukiye.
Rukiye. Rukiye midir? Hayır değil.
Oyun bana geldi fazla.
<laughs> Güzel gidiyordu değil mi? Vallahi öyle ya. Boşuna dememişler kadının ismi yok diye işte. Doğan çocuklara birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye isim koymuşlar.
Şey. Raziye.
Raziye mi? Raziye değil. Dördüncü, dört. Hani dört. Bir yerden hatırlıyorsun.
Rabia.
Rabia! <laughs> Kesinlikle.
Olmadı.
Ne yapalım efendim? Belli noktalarda ipuçları vereceğiz işte. Hadi S harfi göster kendini. Dön dolaş. Bize güzel bir puan ver. Beş puan. Nasıl sorulmuş? Velhasıl kelam. Nedir onun karşılığı? S, S, S. Burası bastı.
Sözün özü, sözün kısası.
Sözün kısası bize yeter. Sizin kasayı da yirmi altıya yükseltir. İşte bak butondan barıştığınız zaman her şey yerli yerine oturdu. Şimdi gelsin Ş harfi, yüzünüzü biraz daha güldürsün. Şu otuzun üzerine çıkarsanız zaten rotayı daha net belirleyebiliriz. Oo, altı puan mı? Eyvah. Soru biraz garip yalnız. Bu tabir artık kullanılmıyor efendim. Çok eskilerde kaldı. Ben bir tek anneannemin ağzından dökülürken duymuştum. Buyurun. Özensiz ve çabuk yapılan iş ki o işi tekrar görebilirsiniz sorunun içerisinde. Ş.
Bazen böyle hızlı yapılan yemekler için de kullanılıyor. Ama öyle tavada şöyle bir çevirirsin.
Farklı bir şey.
Bunlar basit şeyler, bunlar kolay şeyler. Altıyı düşürdüm beşe. Harf sayısını en azından görelim. Hatta sonrasında daha da uğraştırmayayım size diye dedim ki Japon işiyle heh, kafiyelidir. Geriye kaldı o ş ve garip kelime. Buyurun.
Şalap işi.
Yalap şap gibi.
Yalap şap ama ben...
Böyle hani bir anda yaptık. Hemen bildi filan diye bir şey vardır. Şimdi damlar. Hı.
Şıp.
Şıp, şıp, şıp şıp işi.
Ne? Şıp.
Şıp işi mi?
Aa, hiç duymadım. Nasıl duymayı?
Du- duymamış olabilirsiniz dediğim gibi.
Evet.
Ben de yıllar öncesinde duymuştum. Baktım sözlükte de var. Ş bir.
Yok.
Ş iki ama heceyi buldunuz. Onu söyleyeyim. Ş üç olmadı. Hocam uyduracağız.
Yok, çıkmadı.
Kimisini dağarcığımızda, kimisini pratik zekamızı kullanarak. Ama garaja arabalık demek kolay da bunu bulmak çok kolay değil. Var mı bir fikriniz? O zaman buradan kimseye puan veremiyoruz. Neymiş efendim tabir? Şıpın işi, duydunuz mu?
Oo, yok.
Hiç duymadım.
Bir daha da duymayalım.
Akla da gelmez bu bir.
Evet, bir daha da duymayalım. <laughs> Olur yani. Hiç sıkıntı yok. Hemen geçeriz T harfine. T harfinin zarını gördüğümüz gibi de döndürürüz. altı puan yine. Okuyalım, okuyalım. Bu seferki şıpın işinden kolay. Hem hükmü hem hukuksal. T. Biliyorsunuz bunu. Hukuk kelimesinin Türkçe kökenli karşılığı onun sonuna bir ek. Saldaki gibi. Mesela hukukta malumunuz gerçek kişi var. Bir de bir de tüzel kişi var.
Tüzel kişi var.
O da hukuksal, hükmü kişi demek. otuz iki oldu. Arada halen on iki puan gibi bir fark var. Efendim bu ne demektir? İki petekte çözülür demektir. Benim halihazırda dört peteğim var kullanacağım. Bu da en ilginç olanı. Çünkü cevap U ile mi, Ü ile mi başlıyor onu bilmiyoruz. beş puan değerinde, beş puan değerinde ise U'dur o. Hemen okuyayım. Sefaat. Bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılıklarından birini istiyorum efendim sizden. U.
Sebat.
Sefaat aleminde yaşamak. Buyurun.
Uhrevi mi?
Uhrevi.
Yok.
Şu hatı attığımız zaman ne kalıyor elimizde? Sefa. Aa, demek ki öyle bir alem bu. Yani oldukça dünyevi olması lazım. Sefa alemi. Böyle bir ayakları yere basmayan bir yaşam tarzı. Hmm, bak o güzel. Buyurun.
Uçarı.
Evet.
Uçarının
Ben de öyle diyecektim.
yaşadığı durum.
Uçarılık.
Uçarılıktır o.
Ama işte hızlı uçuyorlar. <laughs> Bir tek arada böyle bir sürat farkı var. Yoksa çok eşdeğer geldiniz buraya kadar. Buyurun V harfine. Dön bebeğim. Bize güzel bir puan ver. Dört müdür o? Okuyalım. Demiş ki yassı gövdeli, ince uzun kuyruklu bir balık. Ve, ve hocam burası bastı.
Vatoz.
Vatos kesinlikle doğru cevap. Tam Onur Bey'in e, butona basış taktiğini çözmüştünüz ki ne yazık ki efendim <laughs> elimizde topu topu iki tane soru kaldı.
Yarışma bitiyor.
İkisini de cevaplasak on iki eder. Ne, ne olur kırk sekize ulaşabiliriz. Yetişme şansımız yok ne yazık ki.
Aa, olmadı.
Bir puan eksik kalıyor ama canımız sağ olsun, keyfini çıkartalım Y'nin de Z'nin de.
Evet.
Dön bebeğim. Hadi bize neşeli bir soru ver. üç puan mı? Okuruz. Derine inmeyen, ayrıntılı olmayan, sathi. Y. Hop.
Yüzeysel.
Kesinlikle doğru cevap. Alkışlar Onur Bey için. Böylelikle geçtik son soruya. Elbette Z ile başlıyor cevabı Sibel Hanım'dan rica ediyoruz. Döndü dolaştı efendim. Size dört puanlık bir soru verdi kendileri. Okuyalım. Demiş ki parasız, meteliksiz, yoksul Z. Hocam zil.
Zil.
Çok güzel ama bizim aradığımız cevap değil. Çok ünlü bir film vardı. Nesli Çölgeçen galiba. Evet, Nesli Çölgeçen. Senaryo Yavuz Turgul'un. Başrollerde Şener Şen, Erdal Özyağcılar.
Eşkıya'ya gittim ama ben.
Yok, daha eski. Eşkıya'dan çok daha eski. Böyle işte bir kırsaldan şehre gelen bir ailenin beraberinde de tek başına kalan feodal beyin hayat hikayesi. Neydi? Neydi?
Züğürt.
Züğürt Ağa. <laughs> kırka elli iki. Yani toplarsak ikisini doksan iki ediyor. Bu toplamı sık göremiyoruz efendim. Bu ne kadar başarılı olduğunuzun bir göstergesidir. O doğrultuda bir alkış rica ederiz. Her ikinize de şunları da teslim edeyim. Güzel günlerde okursunuz. Okuduktan sonra da buraya tekrar gelirsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir üzerinden geçeriz. Ama Onur Bey daha erken gelecekler. Cuma günü efendim sizi bekliyoruz.
Tabii ki.
Diğer gün şampiyonlarıyla bir araya geleceksiniz. Bu sefer kitap değil, küçük bir çek olacak çekmecemin içerisinde. Bakalım kimin ellerinde mutluluğa ulaşacak.
Sağlıklı inşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum.